Arkadaşlar, cezanın ana temeli ıslahtır, rehabilite olmaktır ve topluma kazandırmaktır. 2 senedir dışarıda olan kardeşlerimiz için şu anda Sayın Başkan Mustafa Sarıgül geliyor ve burada bir toplantı yapacağız, basın açıklaması yapacağız. İnsanlara ikinci bir şans verin arkadaşlar. Arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlü ve tutukluların sayısının fazlalığı göz önünde bulundurularak bir açıklama yapılacağını hani söylediler. Ziyadesiyle biz böyle bir bilgi aldık. Tabii ki konunun netliği nedir bilmiyorum. Ümit vermek gibi de olmasın ama Cumhurbaşkanı bir açıklama yapacak bu konuyla alakalı. Çünkü CNN Türk, Habertürk, NTV, ATV ve genel haber kanallarına da düşmeye başladı. Biliyorsunuz ki izinler 31 Mayıs'ta doluyor ve 6. ayın birinden itibaren toplamalar başlayacaktı. Normal tüzükte yazan olay bu arkadaşlar. Onun akabinde şimdi baktığınız zamanki süreçte riskli olacağı göz önünde bulundurulduğu için 2 senedir de bu adamlar herhangi bir suça bulaşmadıkları için bu konuyla alakalı bir açıklama gelecek. Bu açıklama inşallah güzel olur. Ümitlerinizi yitirmeyin. Allah bütün kader mahkumlarını ve mahkum yakınlarının ailesinin yanında olsun. Sizleri seviyorum. Buradan Reis Sedat Peker'e selam olsun. Buradan bütün Allah dostlarına selam olsun. Ülkesi adına, vatanı için birlik ve mücadele içerisinde olan herkese selam olsun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Ümitlerinizi yitirmeyin. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak.